Ona uymak, İslamiyete yapışmak demektir. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem uymak nasıl olur? Bunlardan mühim olanlarını bildiriyorum. Günah işleyince hemen tövbe etmelidir. Gizli işlenen günahın tövbesi gizli olur. Açık işlenmiş günahın tövbesi açık olur. Tövbeyi geciktirmemelidir. Kirâmen kâtibîn melekleri günahı hemen yazmaz. Tövbe edilirse hiç yazılmaz. Tövbe edilmezse yazarlar. Ca'fer bin Sinân kuddise sirruh buyurdu ki: Günâha tövbe etmemek bu günahı yapmaktan daha fenadır. Hemen tövbe etmeyen de ölmeden önce tövbe etmelidir. Vera ve takvayı elden bırakmamalıdır. Takva açıkça yasak edilmiş olan şeyleri, vera şüpheli şeyleri yapmamaktır. Yasak edilenlerden sakınmak, emrolunanları yapmaktan daha faydalıdır. Büyüklerimiz buyurdu ki, İyiler de kötüler de iyilik yapar. Fakat yalnız sıddıklar, iyiler günahtan sakınır. Ma'ruf-i Kerhi Hazretleri Firuz isminde bir Hristiyanın oğluydu. İmam Ali Rıza'nın azatlısıdır. Sırrı Sekati'nin, Sırrı de Cüneyd-i Bağdadi'nin hocasıdır. Rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn. 200 Miladi 815'te Bağdat'ta vefat etti. Buyurdu ki: Yabancı kadına bakmaktan pek sakınınız. Hatta dişi koyuna bile bakmayınız. Hadis-i şerifte kıyamet günü Allahü Teala'nın huzuruna kavuşanlar vera ve zühd sahipleridir buyuruldu. Yine hadis-i şerifte vera sahibinin namazı makbul olur. Vera sahibiyle birlikte bulunmak ibadettir. Onunla konuşmak sadaka vermek kadar sevaptır buyuruldu. Kalbinin ürperdiği işi yapma. Nefsine uyma. Şüphe ettiğin işlerde kalbine danış. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, nefse sükûnet ve kalbe ferahlık veren iş iyi iştir. Nefsi azdıran, kalbe heyecan veren iş günahtır. Yine hadis-i şerifte helal olan şeyler bellidir. Haramlar da bildirilmiştir. Şüpheli olanlardan kaçınız. Şüphesiz bildiklerinizi yapınız buyuruldu. Bu hadis-i şerif gösteriyor ki şüphe edilen ve kalbi sıkan şeyi yapmamalı. Şüphe edilmeyeni yapmak caiz olur. Bir hadis-i şerifte Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de helal ettiği şeyler helaldir. Kur'an-ı Kerim'de bildirmediği şeyleri affeder buyuruldu.
Şüpheli bir şeyle karşılaşınca eli kalp üzerine koymalı. Kalp çarpması artmazsa o şeyi yapmalı. Eğer fazla çarparsa yapmamalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki: Elini göğsüne koy. Helal şeyde kalp sakin olur. Haram şeyde çarpıntı olur. Şüpheye düşersen yapma. Din adamları fetva verseler de yapma. İmanı olan büyük günaha düşmemek için küçük günahtan kaçar. Bütün ibadetlerini, iyiliklerini kusurlu bilmelidir. Allahü Teala'nın emirlerini tam yapamadığını düşünmelidir. Ebu Muhammed Abdullah bin Menazil kuddise sirruh buyurdu ki: Allahü Teala çeşitli ibadetleri bildirdi. Sabrı, sıdkı, namazı, orucu ve seher vakitleri istiğfar etmeyi buyurdu. İstiğfarı en sonra söyledi. Böylece kula bütün ibadetlerini, iyiliklerini kusurlu görüp hepsine af ve mağfiret dilemesi lazım oldu. Abdullah Menazil'in mürşidi Hamdun Kassar 271 miladi 884'te Nişapur'da vefat etmiştir. Ca'fer bin Sinan kuddise sirruh buyurdu ki: İbadet ve iyilik yapanların kendilerini günah işleyenlerden üstün görmeleri onların günahlarından daha fenadır. Ali Mürteiş kuddise sirruh hazretleri Ramazan-ı Şerif'in 20'sinden sonra itikafı bırakıp camiden dışarı çıktı. Niçin çıktın dediklerinde hafızların teganni ile okuduklarını ve bununla övündüklerini görünce içeride duramadım buyurdu. Kendinin ve çoluk çocuğunun nafakasını helalden kazanmak için çalışmalıdır. Bunun için ticaret, sanat yapmak lazımdır. Selef-i salihin rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn hep böyle çalışıp kazanırlardı. Helal kazanmanın sevaplarını bildiren pek çok hadisi şerif vardır. Muhammed bin Salim Hazretlerine çalışıp kazanalım mı yoksa yalnız ibadet yapıp tevekkül mü edelim dediklerinde, tevekkül etmek Resulullah'ın halidir. Çalışıp kazanmak da onun sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir. Çalışıp da tevekkül ediniz buyurdu. Ebu Muhammed bin Menazil, çalışıp da tevekkül etmek bir yere çekilip ibadet yapmaktan hayırlıdır buyurdu. Yemekte, içmekte adaleti yani orta halde olmayı gözetmelidir. Gevşeklik verecek kadar çok yememeli, ibadet yapamayacak kadar da perhiz etmemelidir. Evliyanın büyüklerinden Şah-ı Nakşibend kuddise sirruh Hazretleri buyurdu ki: İyi ye, iyi çalış.
Sözün kısası, ibadet ve iyilik yapmaya yardımcı olan her şey iyi ve mübarektir. Bunları azaltanlar da yasaktır. Her iyi işte niyete dikkat etmelidir. İyi niyet olmadıkça o işi yapmamalıdır. İslamiyete uymayanlardan, bid'at ve günah işleyenlerden uzlet etmeli, yani bunlarla görüşmemelidir. Hadisi şerifte buyuruldu ki, hikmet 10 kısımdır. 9'u uzlettedir. Biri de az konuşmaktadır. Böyle insanlarla zaruret kadar görüşmelidir. Vakitleri çalışmakla, zikir, fikir ve ibadetle geçirmelidir. Eğlenecek zaman öldükten sonradır. Salih, temiz ve ehli sünnet olan Müslümanlarla rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn görüşmeli, onlara faydalı olmalı ve onlardan faydelenmelidir. Ehli sünnet olmak dört mezhepten birinde olmak demektir. Lüzumsuz, faydasız sözlerle zamanları zayi etmemelidir. Zararlı kitapları, gazeteleri okumamalı, böyle radyoları, televizyonları dinlememeli, seyretmemelidir. İslam düşmanlarının kitapları, gazeteleri, radyoları, televizyonları dini, İslamiyeti yok etmek için sinsice çalışıyor. Gençleri dinsiz, ahlaksız yapmak için planlar kuruyorlar. Bunların tuzaklarına düşmemelidir. İyi kötü herkese güler yüz göstermeli. Fitne çıkarmamalı, düşman kazanmamalıdır. Hafız-ı Şirazi'nin dostlara doğru söylemeli, düşmanları güler yüzle ve tatlı dille idare etmelidir sözüne uymalıdır. Af dileyenleri affetmelidir. Herkese karşı iyi huylu olmalıdır. Kimsenin sözüne karşı gelmemeli, münakaşa etmemelidir. Herkese yumuşak söylemeli, sert söylememelidir. Şeyh Abdullah Bayal kuddise sirruh buyurdu ki: Tasavvuf namaz ve oruç ve geceleri ibadet etmek demek değildir. Bunları yapmak her insanın kulluk vazifesidir. Tasavvuf insanları incitmemektir. Bunu hasıl eden vasıl olmuştur. Evliyanın başka insanlardan nasıl ayırt edilebileceğini Muhammed bin Salim rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn hazretlerinden sordular. Sözlerinin yumuşak olması ve huylarının güzel olması ve yüzünün güler olması ve ihsanının bol olması ve konuşurken itiraz etmemesi ve özür dileyenleri affetmesi ve herkese merhametli olmasıyla anlaşılır buyurdu.
Ebu Abdullah Ahmet Makkari buyurdu ki, fütüvvet demek gücendiğin kimseye iyilik etmek, sevmediğine ihsanda bulunmak ve sıkıldığın kimseye güler yüzlü olmaktır. Az konuşmalı, az uyumalı ve az gülmelidir. Kahkaha ile gülmek kalbi karartır. Çalışmalı fakat karşılığını Allahü Teala'dan beklemelidir. Onun emirlerini yapmaktan zevk duymalıdır. Yalnız ona güvenince o her dileği ihsan eder. Hadis-i şerifte buyuruldu ki Allahü Teala yalnız ona güvenenin her dilediğini verir ve bütün insanları buna yardımcı yapar. Yahya bin Muaz Razi rahmetullahi teala aleyh 258 miladi 872'de Nişapur'da vefat etti. Buyurdu ki: Allahü Teala'yı sevdiğin kadar herkes seni sever. Allahü Teala'dan korktuğun kadar herkes senden korkar. Allahü Teala'ya kulluk ettiğin miktarda herkes sana yardımcı olur. Kendi çıkarlarının arkasında koşma. Ebu Muhammed Abdullah Raşi rahmetullahi teala aleyh 367 miladi 978'de Bağdat'ta vefat etmiştir. Buyurdu ki: Allahü Teala ile insan arasında olan en büyük perde kendi nefsini düşünmesidir ve kendisi gibi aciz olan bir kula güvenmesidir. İnsanların değil, Allahü Teala'nın sevgisine kavuşmayı düşünmelidir. Aileye ve çocuklarına karşı tatlı dilli ve güler yüzlü olmalıdır. Onların haklarını yerine getirecek kadar aralarında bulunmalıdır. Onlara bağlanmak Allahü Teala'dan yüz çevirecek kadar olmamalıdır. Din işlerinde cahil ve fasık olan din adamlarına danışmamalıdır. Mezhepsizlerle ve dünyaya düşkün olanlarla birlikte bulunmamalıdır. Her işte sünnete uymalı, bid'atten sakınmalıdır. Neşeli zamanlarda İslamiyetin dışına taşmamalı. Sıkıntılı anlarda Allahü Teala'dan ümmidi kesmemelidir. Her güçlük yanında kolaylık bulunduğunu unutmamalıdır. Neşede ve sıkıntıda hali değişmemeli, varlıkta ve yoklukta aynı halde olmalıdır. Hatta yokluktan rahatlık duymalı, varlıkta sıkılmalıdır. Olayların değişmesi insanda değişiklik yapmamalıdır. Kimsenin aybına bakmamalı, kendi ayıplarını görmelidir. Kendini hiçbir Müslümandan üstün bilmemelidir. Ehli sünnet olan, yani dört mezhepten birinde olan her Müslümanı kendinden üstün tutmalıdır. Her Müslümanı görünce kendi saadetinin onun duasını almakta olabileceğine inanmalıdır. Kendinde hakkı bulunanların kölesi gibi olmalıdır.
Hadis-i şerifte buyuruldu ki, üç şeyi yapan Müslümanın imanı kâmildir. Ailesine hizmet etmek, fakirler arasında oturmak, dilenciler arasında değil ve hizmetçisiyle birlikte yemek. Bu üç şeyin müminlerin alameti olduğu Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiştir. Selef-i sâlihinin hallerini öğrenmeli, onlar gibi olmaya çalışmalıdır. Kimseyi gıybet etmemelidir. Gıybet yapana mani olmalıdır. İşitince incineceği şeyi arkasından söylediği zaman sözü doğru ise gıybet olur. Yalansa iftira olur. Her ikisi de büyük günahtır. Emr-i maruf ve nehy-i anil münker yapmayı adet edinmelidir. Muhammed bin Alyan'a rahmetullahi teala aleyh Allahü Teala'nın razı olduğu nasıl anlaşılır dediklerinde taat etmek tatlı ve günah işlemek acı gelmesinden anlaşılır buyurdu. Fakir olmaktan korkarak cimrilik yapmamalıdır. Şeytan insanları fakir olursun diyerek ve fuhşa sürükleyerek aldatır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ailesi çok, rızkı az olup namazlarını iyi kılan ve Müslümanları gıybet etmeyen kıyamet günü benim yanımda olur. Muhammed Masum Faruki Serhendi kuddise sirruh hazretlerinin Farisi mektubundan tercüme tamam oldu. Köyde, yolda namaz kılacak kimseye kıble cihetini bulmayı bildirelim. Güneş gören toprağa çubuk dikilir. Yahut bir ip ucuna anahtar, taş bağlanır, sarkıtılır. Takvim yaprağında kıble saati yazılı vakitte çubuğun ve ipin gölgeleri kıble istikametini gösterir. Gölgenin güneş bulunduğu tarafı kıble ciheti olur. Yukarıda yazılı iyiliklere malik olan Müslümana ehli sünnet denir. Böyle olmayan, hatta böyle olanları beğenmeyen, küçülten kimsenin din adamı değil, din düşmanı olduğunu anlamalı, onun sözlerine, yazılarına aldanmamalıdır.